Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine farklı bir oyundayız ve bugün Sting e, War oynayacağız. Legend. İşte bunun e, modları var. Klasik, turnuva, sonsuz. Biz bugün turnuva oynayacağız. Turnuva, siz eğer isterseniz sonsuz ölüler oynayacağız. Yoruma yazın oynamamı istiyorsanız. İlk normal. Girelim. Ben yaptım ya, finalde çok zor. Tamam. Ben bu oyunu eskiden de oynuyordum. Şimdi yükselteceğiz. Bunu bir yükselt. Bunu yükselt. Bunu yükselt. Yükselt. Böyle bir şey yaptım bakalım. Finalde zor ama final. Şimdi kolay. Bakalım ne yapacağız. Uf uf, at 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 at. Bunlardan attık. Birazdan o da çıkarır. İki tane yapsın ya. İki tane, ondan sonra ok. Sonra madenci atsın iki tane. Dediğim gibi o da atmış. Nasıl tahmin ediyorum? Ev saldırıyor. Hadi gel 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 gel. Bas bas bas. Arkadaşlar şu an okçular atıyoruz. Ben yarı finale kadar oynayacağım. Finalde e, başka bir bölümde yapacağım. Haberiniz olsun istiyorsanız. Final çok zor çünkü. Bu bayağı bir uzun sürüyor.
Şimdi bittik. Hadi hadi hayır. Ama ben alıyorum. Devam edemiyoruz. Ama ben kazanmıştım. Evet. Tamam ya. Şimdilik bir tane daha atalım. Sonra yine oynarız. Şimdi yenemedik. Burada da son seviyedeyim bakın. Bu da güzel. Cephaneliğe gir. Hadi bismillah. Hadi. Ben bunu yendim. En sonunda bir şey daha çıkıyor. Efsane oluyor. İnşallah bir şey atmaz. Tamam, o da madenci oluyor. Saldırma ya.
Man the fort.
Alın şunu ya.
Attack. Defend.
Evet arkadaşlar, şu anda vuruyoruz.
Vurduk. Şundan devden yapacağız, dev. Evet arkadaşlar, şu anda alacağız. Hadi hadi hadi. Bak yine saldırıyorlar. Vur vur.
Attack.
Şundan basalım ilk önce. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar, vuruyoruz. Vur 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 vur. Tamam ya. Hadi madenciler hadi. O birazcık vursun oraya. Vur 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 vur.
Defend. Attack. Defend.
Yine vurduk bayağı iyi iyi. Şundan üret. dört tane daha bundan gelsin. Arkadaşlar tam elli tane olunca saldırıyoruz, elliden fazla olmuyor. Cadı yapmayacağım öbüründen de. Güzel değil onlar, hadi. Bir devimiz daha geldi. Bunlar çok. Bayağı büyük. Şundan yap. Tamam, sonra dev üretelim. yüz altmış yüz altmış e, taştan da seksen geliyor. Hadi yap. Bir tane daha üretelim. bin üç yüz seksen beş oldu, iyi. Tamam, bir tane daha devimiz geliyor. Dev dört tane sayılıyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa yoruma yazmayı unutmayın. Kaç tane madencileri var? Oha. dokuz tane daha bundan yapalım. Bize deyip bize saldırmışlar. Bas bas. Hücum yapıyoruz lan, bekleyin. Hücum, kaçacaklar şimdi. Ama biz aldık. Vurun okçularım. Madenci yap.
Madenci yapma vursunlar. Oha ne oluyor? Kavga çıktı. Ya ortalık karıştı. Madenci de gidiyor oraya buraya gidiyor. Okçular vuruyor oraya vur vur vur. Hadi alırsınız. Oo, okçular vuruyor. Almamız lazım, vurun abi. Üret üret üret.
Defend.